Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ve sellem ve barik ala nebina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn amma ba'd. Bugün dokuz Ocak iki bin on beş Cuma, e, sohbetimizin konusu Abdülaziz Bayındır'ın hayız ile ilgili bir şüphesine cevap. E, önce şüphesini dinleyelim. Ondan sonra cevap verelim inşallah.
Şimdi az önce orada belirttikleri hadis. Burada bütün mezheplerin temel dayanağı şudur. Muaze adındaki bir sahabi hanım Ayşe validemize soruyor. Diyor ki: Ma balul haid takdis savme ve la takdis salate. Neden hayızlı orucunu kaza eder de namazını kaza etmez? Fekalet eharuriyetun enti. Ayşe validemiz dedi ki sen haruralı mısın? Kultu lestu bi haruriyeten velakinni esel. Ben haruralı değilim ama soruyorum diyor. Galet kâne yusibuna zâlike nu'maru bi kadâ'is savmi ve lâ nu'maru bi kadâ'is salati. Başımıza bu olay gelirdi. Orucu kaza etmemiz emredilirdi ama namazı kaza etmemiz emredilmezdi. Şimdi burada asıl kilit kelime kaza kelimesidir. Kaza derken ne anlıyorsunuz? Bir ibadetin vaktinden sonra yapılması anlaşılır değil mi? Peki şimdi şu sözlükte bakalım ki kaza kelimesinin anlamı neymiş? Bak, hükmetmek, hükme bağlamak, aleyhine hükmetmek, lehine hükmetmek, emretmek, yerine getirmek, ifa etmek. Orucu kaza etmemiz emredilirdi demek ne olur o zaman? Orucu yerine getirmemiz, yani orucu tutmamız emredilirdi. Namazı kaza etmemiz emredilmezdi ne demek? Namaz kılmamız emredilmezdi.
Evet, şüphesini e, dinlediniz. Şimdi bu şüphesi içerisinde bazı gerekçeler var. E, ben o e, gerekçeleri ele alıp cevap vereceğim kardeşler. Tabii şunu söyleyeyim. Mesele e, işte hayızlının oruç tutmasının yasak olduğunu illa ispatlama değil. O zaten icma edilmiş maruf bir mesele. Bunda e, deliller sayılamayacak kadar çok. Sadece işte az önce dinlemiş olduğunuz hadisle alakalı şüphesine bizzat cevap vereceğim. Şimdi e, hadisi yine ben hatırlatayım, onun üzerinden gidelim. E, hadiste ne diyor?
İşte geliyor hanım sahabe, soruyor Ayşe radıyallahu anh'a. Ma balul haid? Ne oluyor da bu hayızlının durumu? Yani hayız olduğunda namazı, dikkat edin. Bakın ibareler çok önemli. İbareleri yakalarsanız anlarsınız. Ne oluyor da hayızlının durumu? Orucu kaza etmekle emrolunuyor da namazı kaza etmekle emrolunmuyor. Doğru mu? Şimdi Abdülaziz Bayındır bu hadisi çok sık tekrarlar. Yani hayızlının oruç tutabileceğini ispatlama adına hemen hemen her ortamda mutlaka bu hadisi zikreder. Zikretmesinin sebebi de çok makul. Yani sen zaten Kur'an'a dayandırıyorsun. Neden hep bu hadisi zikredersin? Zaten hadiste hayız dese de Kur'an'a muhalefet olduğu için terk edeceksin. Yani büyük bir usulü hata var. Çünkü diğer hadisleri de getiriyorsun. Sen diyorsun ki Kur'an'a ters reddediyorsun. Ama bu hadiste özel bir hazine bulmuş ya kendisi. Hani kada kelimesini anlatıyor ya. O yüzden bu kadar üzerinde duruyor. Bu, bu bir samimiyetsizliktir. Çünkü başka oturumlarında da mesela hayızla alakalı, hayızlının oruç tutamayacağıyla alakalı hani peygambere soruyorlar ya kadının neden dini aklı yarı gibi rivayetler var ya. Sonra işte e, orucu bir müddet tutmaz diyor. Onlar apaçık. Mesela onları nasıl reddediyor zaten? Çok basit. İşte Kur'an'a ters, akla ters falan reddediyor zaten. Yani bu hadis gerçekten hayızlının ona göre de, yani Abdülaziz Bayındır'a göre de hayızlının asla oruç tutamayacağına delalet etse de yine zaten kabul etmeyecek hadisi. Bir problem yok. Dolayısıyla bu rivayeti getirmesi samimiyetsiz ve şu sevincinden kaynaklanıyor onun. Bakın bütün ümmetin istidlal ettiği bu hadisi ben ne, ne kadar basit çürüttüm. O da nedir gerekçesi? Az önce gördünüz, duydunuz. Öyle diyelim. Ne diyor? Kaza kelimesi geçiyor değil mi? Ayşe radıyallahu anh ne soruyor? Ne oluyor hayızlı? Orucu kaza ediyor da namazı he? Kaza etmiyor. Kaza kelimesi nedir diyor? Kaza kelimesi yerine getirmektir diyor. Doğru mu? Bakın dikkat edin. Kaza kelimesi nedir diyor Abdülaziz Bayındır? Bir şeyi hemen bir şey yapmak, yerine getirmek, ifa etmektir diyor. Ve bunu birçok oturumunda da söylüyor zaten. Sözlükten de açtı gösterdi. Dolayısıyla bakın kaza kelimesini ben size soruyorum. Kaza kelimesini yerine getirmek olarak anladığınızda hadisin Türkçesi ne oluyor? Biz hayız olurduk, orucu yerine getirmekle emrolunurduk, namazı yerine getirmekle emrolunmazdık. Anladınız mı? Kada kelimesi yerine getirmek.
Abdülaziz Bayındır diyor işte ben aynen bu hadisin gereğini yerine getiriyorum. Anladınız? Anladınız şüpheyi? Ne yapıyorum? Diyorum ki bakın ey hayızlı kadınlar siz oruç tutabilirsiniz. Ama ne? Namazı kılamazsınız. Delili bu hadis. Nedir hadisin Türkçesi? Biz orucu kaza etmekle emrolunurduk, namazı kaza etmekle emrolunmazdık. Kaza ne demek? Arap dilinde yerine getirmek. O zaman orucu yerine getirmekle emrolunurduk hayızlıyken, oruç tutmakla emrolunurduk. Namaz kılmakla emrolunmazdık. O yüzden hayızlı kadın oruç tutabilir, namaz kılamaz diyorlar. Anladınız mı? Peki, kada kelimesinin lügattaki bu anlamı doğru mu? Bak açıkça söyleyeyim mi? Doğrunun kralı hem de. Bırakın doğruyu. Kralı yani. Keşke biraz daha ilmi yaklaşsaydı da kada kelimesi Kur'an'da, sünnette geçsin, uçmuş gitmiş hepsi yerine getirme anlamında. Süper doğru. Hatta başka oturumlarında da gerçi bazı naslar söylüyor yani. Mesela Allah Azze ve Celle buyuruyor ya. فَاِذَا قَدَيْتُمْ مَنَاسِكَكُمْ. Sizler hac amellerinizi kaza ettiğiniz zaman, yani yerine getirdiğiniz zaman Allah'a zikredin. Sonra o hac görevlerinizi yerine getirin diyor. Bakın bütün müfessirlerinde ehli sünnet, gayrı ehli sünnet icmasıyla burada kaza kelimesi ayette ne? Bir şey yerine getirmek. O zaman bu ayet de istidlal olarak cuk diye oturdu. Doğru mu? Yani Abdülaziz Bayındır'ın süper delilleri olmuş oldu. Peki bizimkiler ne yapıyorlar? İşte ne yapıyorlar? Videonun altında sövüyorlar. Bu kadar işte. Soru sahibinin yaptığı gibi. Soru sahibi, dikkat edin, delil getiriyor. Soru sahibi şahıs delil getiriyor. Abdülaziz Bayındır'a reddiye olsun diye hayız. Abdülaziz Bayındır'a delil olacak şey hadisini delil getiriyor. Şimdi de onu dinleyelim.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayızlı kadının orucu ve namazı konusundaki bize vermiş olduğu bilgiye gidelim. Ve bu rivayetle hem bu Bayındır'a cevap vermiş olalım hem de aynı şekilde doğrumuzu ortaya koyalım değerli kardeşlerim. Rivayetimiz İmam Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği sahih bir hadistir. Rivayetimizi Ayşe annemiz bize bildiriyor. Ayşe annemize hayızlı kadın orucunu ve namazını kaza eder mi diye soru soruldu. Ayşe annemizin verdiği cevap şu idi değerli kardeşlerim. Peygamber döneminde oruçlarımızı kaza etmekle, namazlarımızı da kaza etmemekle emrolunduk. Hadis Buhari ve Müslim'de geliyor. Bu hadiste ne anladık değerli kardeşlerim? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın öncelikle bir emrine şahit olduk. Çünkü ne dedi? Biz emrolunduk dedi Ayşe annemiz. Bu birinci nokta. Yani Ayşe annemiz hayızlı oldukları dönemlerde kadınların oruç tutmadıklarını, namaz kılmadıklarını fakat daha sonra oruçlarını kaza ettiklerini ancak namazlarını kaza etmediklerini öğrendik. Ve bunun da bir emir olduğunu haber verdi. Emir diyoruz kardeşlerim. Bu sıradan bir mesele değil. Basit bir konu değil kardeşlerim.
Bayındır'ın bunu iyi anlamasını istiyoruz.
Evet. Gördüğünüz gibi Abdülaziz Bayındır'ın getirdiği hadisi delil olarak getirdi. Abdülaziz Bayındır'ın da ekmeğine yağ sürülmüş oldu. Evet, aslında bu hadis gerçekten bize delil bak. Eyvallah, ona bir şey demiyorum. Yani Abdülaziz Bayındır'a delil değil. Ama Abdülaziz Bayındır'ın o şüphesine asla cevap verilmemiş oldu. Dolayısıyla klasik reddiyeciler gibi şüpheler havada kalmış oldu. Bakın hiç girmeyeceğim şunu. Buna o kadar cevap var ki Abdülaziz Bayındır'ın bu şüphesine. Hani şer'i hakikat, lugavi hakikat, örfi hakikat diye bir kayda var ya. Bunların ispatı çok açık. Ben sadece e, meseleye yüzeysel olarak değineceğim ve e, işin çok fıkhi detaylı boyutuna girmeyeceğim. Şimdi herkese göre ittifaken, yani Abdülaziz Bayındır da buna dahil, bir mesele hakkında bir delili alacağın zaman, bir mesele hakkında, doğru mu? Bir meseleyi anlamak için o mesele etrafındaki bütün deliller toplanır. Bakın sakın yanlış anlamayın ama diğer deliller falan bunu açıyor. İşte başka hadis var, hayızı söylüyor, tamam buna cevap verdin hadi geçelim ikinci hadise falan demiyorum öyle ha. Yani bizzat o kadar kelimesine cevap vereceğim. Tamam. Ama öncelikle şunu bilin. Bir mesele hakkındaki hükmü anlayabilmek için usulde kayda vardır kardeşler. O mesele etrafındaki naslar toplanır. Bazen bu naslar bizzat o konuyu ilgilendiren naslardır. Bu ayet, hadis, birbirinden bağımsız diğer hadislerle de olabilir. Bazen de bizzat o hadisin tariklerini toplarsın, o hadisin lafızlarını toplarsın. Bir de o şekilde bir cem söz konusudur. Ki bu Kur'an için de söz konusudur. Mesela Kur'an'daki bir kıssayı anlamak için bile o kıssa etrafındaki sözleri getirirsin. Bazı sözler bazı sözlerini açar. Bu maruftur usulde. Şimdi bakın bu rivayetin, aynı rivayetin Tirmizi'deki lafzına bakalım. Abdülaziz Bayındır bunu asla görmüş değildir. O yüzden hiçbir zaman getirmez. Problemi burada zaten. Abdülaziz Bayındır Hoca'nın en büyük problemi şudur. Hadis ilminde çok zayıf oluşu. Zayıf oluşu bu kadar ilmi hatalara düşmesine sebep oluyor zaten. Yani zaten bunlar hadis ilmi okumuş değiller. Bir hadis mustalahı falan bilmezler. Hadis terimlerinden habersizlerdir. E zaten bunların iştigalleri daha çok Kur'an'la oldukları için e, o, o hadis etrafındaki nasları toplama falan böyle bir uğraşları, ilmi de bir e, melekeleri de bir tecrübeleri de yok zaten. Bakın bu rivayetin aynısı Tirmizi'de hangi lafızla geçiyor? Diyor ki An Aişe'te kâlet, dikkat edin şimdi. Ayşe radıyallahu anh diyor ki Kunna nahidu ala ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında hayız olurduk, hayız görürdük. Sümme nethuru, sonra temizlenirdik.
Feye'muruna bi kadâ'is siyam ve la ye'muruna bi kadâ'is salat. Biz peygamber zamanında hayız görürdük. Sonra temizlenirdik. Ondan sonra ne olurdu? Namazı kaza etmekle emrolunmazdık. Orucu kaza etmekle emrolunmazdık. Demek ki kaza burada neymiş? Bir ibadeti vaktinden sonra yapmak. Çünkü neden? Hayız olurduk. ثُمَّ نَتْحُرُ Sonra temizlenirdik. Ve peşinden ne olurdu? Fe geliyor. Fe ye'muruna bi kadâ'is siyam bize emrederdi. Ne? Orucu kaza etmekle. Ve la ye'muruna bi kadâ'is salat. Ne diyeyim? Neyse. Allah'tan selamet ve afiyet dilerim. Vallahu alem ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed.